Konuşun.
Sevil, durumu nasıl?
İyiyim babacığım, sen nasılsın?
Sağ ol canım benim.
İnşallah.
Tüm hastalara şifa versin.
Amin.
Öğrenci misin?
Yok, okulu, ortaokulu bitirdi hocam.
Hayır.
Kızı bu son zamanlarda çok yaşanan bir olay. O yüzden bizim başımıza geldi bu olay. Tavsiyemiz yani bu insanlarımızın düdüklü tencereyi kullanmamalarını istiyoruz. Çünkü neticesinde çok kötü şey.
Hocam ilk önce şeydi, ateş atmaya gidecektim. Düdüklüye dokunmadan yüzüme patladı.
Hı.
İlk önce kapağı yüzüme değdi herhalde, sonra da çorba sıçradı. Hocam bayılmadım.
Şok.
Zaten o an nerede olduğumu da bilmiyordum. Sonra birden bağırmaya başladım.
Kardeşi var.
Tek başına mıydın diyor yani.
Kız kardeşim vardı.
Tek başına mıydın diyor.
Sonra gidip yüzümü yıkadım zaten.
Hı. Yüzünü yıkadıktan sonra ne yaptın?
Sonra evet yüzüm derileri dökmeye aşağı gelmeye başladı.
Deli zaten hepsi de.
Sonra dedem de arabaya getirip hastaneye geldik. Yok.
Yapacak yine ama düdüklü tencere kullanmamak şartıyla.
<laughs> Ama düdüklü tencere kullanmayacağım.
Kullanmayacaksın. Ne yapacaksın?
Tencere kullanırım.
Bak. Düdüklüye hayır.
Mutfaktaydım, salona geçtim. Sobaya ateş atacaktım. Sobaya yaklaşır yaklaşmaz düdüklü yüzüme patladı. Yüzüme bomba gibi patladı. Zaten o an orada olduğumu da bilmiyorum. Nerede olduğumu da bilmiyordum. Çok şok bir şeydi. Şok yaşadım. İlk önce kapağı, sonra zaten düdüklünün içindeki çorba sıçradı. Sonra zaten ben de bağırmaya başladım. Koştum mutfağa, yüzüme su sıçrattım.
Yüzünü yıkadın.
Sonra evet yüzümü yıkadım. Zaten yüzümün derileri dökülmeye başladı. Dedem, babam, annemle geldik. İlk önce Tutak'a gittik. Sonra Tutak da bizi ambulansla Erzurum'a sevk etti.
Kaç gündür buradasın?
10 gün. Yok, yemek yapacağım da ama düdüklüde yapmayacağım.
Artık düdüklü kullanmayacağım mı?
Evet.
Neden?
Çünkü çok tehlikeli bir şey.
Yemeği nerede öğreneceksin pişirmeyi?
Tencere.
Biz dışarıdayken işte kızım 16 yaşında olduğu için yemek yapma hevesi var tabii ki illaki genç kız olduğu için. Sobada yemeği yaparken işte tabii onun yanında ben bir çorba yapayım derken o çorbayı da düdüklü tencerede yapıyor o çorbayı. Çorbaya yaklaşayım derken işte çorbanın sapından tam tutuyor kendine doğru çekerken o basınçla düdüklü tencere patlıyor tabii. Tabii o anda kızım şoka uğruyor. Ne yaptığını bilemiyor.
O can havliyle mutfağa koşuyor, yüzüne soğuk su atıyor. İşte o soğuk sudan sonra işte küçük kardeşi gelip bize bilgi veriyor. Biz dışarıdaydık o anda. Ondan sonra biz gelip tabii kızı o şekilde görünce apar topar Tutak Devlet Hastanesi'ne getirdik. Oradaki doktorlarımız sağ olsun kendileri yardımcı oldular. Ne gerekiyorsa yapıldılar. Yapıldıktan sonra tabii bizim Erzurum Bölge Eğitim Araştırması'na sevk edeceğini söylediler. Biz de o şekilde ambulansla şu anda hastaneye geldik. 10 gündür buradayız. Durumu da şu an iyidir. Günden güne iyileşiyor. Tabii biraz zaman, süreç lazım bize. Yemek düdüklü diye kesinlikle yapmayacak. Ama yemek sürekli yapacak inşallah ama düdüklü kesinlikle yapmayacak.
Kullanmayacak.
Kullanmayacak. Çünkü çok sıkıntılı süreçleri doğuruyor. Allah korusun kesinlikle ölebilirdi de. Yani kesinlikle yani o kapağın yüzüne isabet etmesi veya koluna isabet etmesi daha büyük kötü şeylere netice doğuracaktı.